Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam ediyoruz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Hem like olarak, yorum olarak, izlenme süresi olarak e, her türlü destek olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videomuz muhtemelen bir tatlı videosu olacak. Yine ben olmayı düşünüyorum en sonda e, yiyen kişi olarak. O yüzden de yine desteklerinizi bekliyoruz. E, destek veren herkese de çok teşekkürler. Haydi bakalım geçelim maçımıza. İyi seyirler diliyorum. Bir önceki maçta gerçekten çok şanssızdık ya. Yani adam kırk yedi bondla Matsuyama ile bitirdi bizi. Bakalım Platinum'da kim gelecek? Bekliyoruz rakibimizi. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için şimdiden. Hem kendi kanalıma hem eşimin kanalına, Tsubasa dışında diğer videolara da desteklerinizi bekliyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkürler. Haydi bakalım. Rakip kim geldi? Koneko. Çin. Ya hep de uzak doğulu rakip abi. Özellikle mi seçiyorsun ya? Özellikle mi seçiyorsun ya? Genzo. Buna Espadas'la atabiliriz denk getirebilirsek. Onda da yalnız Sorimachi var. Bakalım. Konnichiwa. Misugi ile girsek. Evet.
ここは自分で行く。先へは行かせない。
Ne var bunda? Pasif. yüzde yirmi beş artıyor. Bu kötü oldu ya. Bu kötü oldu. Bir geçerse ama. Chance Maker yandı.
を自由に羽ば
Bu geçtiği anlamına geliyor.
Yapma be. Alberto sen neymişsin be? Sen neymişsin be? Ya auto intercept nedir abi? Bunda auto intercept var mı ki ya? He, vardı değil mi? Bizde de var. Onda varsa bizde de var. İşi. Geç. Offside olmasın. Offside. Offside. Güzel.
よし来い、勝負だ。
Haydi bakalım. Pas at. İkisine de çalım mı atacaksın?
行くぞ。それ、スッキーってチャンスメイクだ。行くぞ。それ、
Al onu. Ya nasıl alamıyorsun? Bir de bize gel ya. Bir kere de bize gel abi. Bir kere de bize gel ya. Bir kere de bize gel. Ha? Ha şöyle. Çok güzel. Ah.
行くぞ。
Buradan bu top zaten geçmez. Bari bu Leono'nun stamina'yı yiyelim. Bas bas full power'ı bas bas bas. Aferin.
ありがとう。
Offside değilsin değil mi Tusu? Offside değilsin değil mi Tusu? Ya of ya. Nasıl hemen girdin araya abi? Nasıl girdin ya?
ここは自分で行く。
Bunu geçse. Bunu geçse süre biter. Ver kaç yapar bu? Aynen böyle.
ここは自分で行く。
Lan şu top geçse. Geçmez ki.
行くぜ。
Çıkmadı bile zaten.
大 空を自由に羽ばたけ。
Chance Maker. Aha. Bitirme. Bitirme. Bitir ya abi abi. Ya hayret bir şey ya. Espadas'a gelseydi var ya, full power'ı da son dakikada olsa basardım yani.
ロベルト直 伝のスカイウィングシュートだ。
Gol atmak için.
うわー、いけ。
よし来い。行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Oo. Oo. Aha.
もっと白熱した素晴らしいサッカーができると思ったのに。
Aynen dediğinden Santana'cığım. Aynen. Bu süper oldu. Full power'ımız da gitmedi. Mük oldu. Mük mük mük. Rakip kırk bond'tu. Evet. Hemen başlayalım ikinci yarıya. Hemen başlayalım. Yine Misugi ile eşleştirebilirsem Tusu'yu.
僕が仕掛ける。
At pasını at. At. At pasını. At bakalım pasını. At bakalım pasını.
よし、いいコースがあるぞ。
来い、勝負だ。
俺が行くぜ。
Aa, kötü yakalandık.
パスから流れをつかむぞ。
Gentile gir araya, gözünü seveyim Gentile. Neyse oraya attı. İyi, güzel güzel yere attı. Biraz bize zaman kazandıracak.
勝負だ。勝負だ。
Bunu çalım atsa geçse ne olur ki?
力を振り絞るんだ。
Adam gol atıyor, bizimki gümüş atıyor ya.
おう、翼くん。
後悔するなよ。
勝負だ。
Bir risk aldık burada.
翼、美咲、これが勝利。
Tutması lazım normalde Wakashimazu'nun bunu. Tutması lazım.
美咲君、足は。
Yani rahat tutması lazım.
わしが止める。ここで決められては攻撃的キーパーの名が廃る。俺が必ずゴールを守る。
Hücum. Sen nereden çıktın Jun?
遠慮なく行くぞ。受けて立つ。
Geçirebilir miyiz acaba be? Ha? Deneyeceğim. Hadi kayma yap. Süper.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Süper mük. Aa!
回しに付き合うのもここまでだ。
Nasıl olur lan? Rainbow'u kesti adam ya. Al onu.
かかってこいよ。俺が持ち込むぞ。
Şut yapacağım. Çalım yaptı ya. <laughs>
よし、来い。
Çalım atacak. Pas atabileceği bir yer yok. Orada kayma yapsaymışım Santana ile yalnız.
スッキリってチャンスメイクだ。
Strong tackle da çok zayıf bir tackle ya.
それ、
Adam akıllı bir tackle eklemek lazım şuna. Ben de.
ここで阻止する。ここで守るんだ。勝負だ。
Hadi bakalım.
勝負はここからだぞ、みんな。
よし、いいコースがあるぞ。
Yok abi. Engelleyemediler ya. Hayret bir şey.
来い、勝負だ。
遠慮なく行くぞ。
Bunu geçse Gentile gelir. Lan ne yaptım ben? İkisini de kayma yaptım. Hataya bak. Ben ilki Santana sanıyorum var ya. İlkini <laughs> Santana sanıyorum ya maç up'a giren. Tam saçmaladık ya.
俺と勝負とはいい度胸だ。
ここは自分で行く。
kırk iki K. Burnumuzun dibine indi Tusu.
美咲君、速いパス回しで勝負だ。
Yedik vallahi.
よし、わかった。翼君、
Büyük hata yaptım. Cezasını keser tabi. Büyük hata yaptım Gozza'yla. Maçı verdik yani.
ここは自分で行く。
Bari full power'ım da olsa ya. Dolmaz ki.
俺が蹴散らす。
Full power'ımız da dolmadı. Yedik golü.
これが本 当のサッカーだ。
Bir de Rainbow attı.
オーバーヘッドタイガーショットだ。
Bir de Rainbow attı. Reis.
受けて立つ。
Adam Rainbow attı ya. Yok böyle bir şey. Oyun ödüllendirdi yani benim hatamı.
で決められては攻撃的キーパーの名が廃る。
Mümkün değil, kurtaramaz abi. Rainbow attı. Ne büyük hata yaptım ya. Gozza'yla. Santana sanıp kaymaya bastım. Resmen rakibe verdik yani.
自分で行く。さあ来い。行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Yine arada şey keser orada.
うわ
<laughs> Bu keser işte. Allah Allah. Genzo'ya gider o zaman. Süper.
ここを切り抜ける。
Hadi o zaman.
力を振り絞るんだ。よし、一瞬で仕留めてやる。
俺は
G K killer'ımız da var.
よし、来い。
Full power yok rakipte. İlk stamina harcaması gibi bir şey Genzo'nun ama.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Hadi gol olsun.
何？
İşte bu be. İşte bu.
よし
Orava kanarız kaz.
よし、勝ったぞ。
ありがとう。
Son dakikalar nefes kesti <laughs> resmen. Rakip bayağı bir sinir olmuştur yalnız. Kozayla ne hata yaptım orada ya. Normal <laughs> kayma yaptım ya. Geri Superstar'dayız. Evet arkadaşlar, ait olduğumuz yerdeyiz. Ana menüye dönelim ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan, yorum atan, like atan, e, izlenme süresine katkıda bulunan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sonraki videomuz muhtemelen tatlı videosu olacak. Orada da olacağım test eden olarak en son. E, orada da bekleriz efendim desteklerinizi. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.